Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dün akşam Yağmur Yüksel'in tiyatro sahnesi vardı. Yağmur Yüksel'in ilk defa tiyatro sahnesinde çıkış yaptı ve herkes onu çok beğendi. Biz de sizlerle gelen yepyeni fotoğrafları paylaşıyoruz. Partneri Barış Baktaş da Yağmur Yüksel'e destek olmak için eşi Gülüm Baktaş'la birlikte geceye katıldı. Biz de sizlerle yepyeni görüntüleri paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.